Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS 2'deyiz. Antalya'dan Mersin'e gidiyoruz. Güzel virajlı bir yolumuz var burada. Aracımız OyuncuyusBis. Hop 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 hop. Kazaya kurban gidiyorduk. El freni de çekili değil. <laughs> Bir an kafam karıştı. Aracımız OyuncuyusBis ekibine ait Setra 517. 516'nın dingillisi. Şöyle arabayı da size göstereyim. Biraz hızlı gidelim. Sonra video uzuyor. Güzel bir araba. Ben seviyorum bunu. Şöyle ve içinde göstereyim. Araç tamamen ücretsiz bir araç. Böyle cam tavan zaten bu. Araç tamamen ücretsiz bir araç. Açıklama kısmını ya da yorum açıklama kısmına aracın indirme linkini bırakırım. Ya da yorumlara sabitlerim arkadaşlar. Böyle yavaştan çıkalım bence. Rotamızı size göstereyim. OyuncuyusBisMap YKS haritasındayız. Zaten bir de Roexent'ın var. Orada da aslında video çekebiliriz. Onun da yolları güzel. Bir sonraki videoyu orada çekebiliriz. Onun da yollarını beğeniyorum ben işin açıkçası. Gel bakalım abi sen geri geri. O bize etkileniyorken iyi. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Paylaşımlardan memnun musunuz?
Güzel bir araba bu da ya. Bu arabayı da seviyorum ben. Hoşuma gidiyor yani. Çayımız da geldi. Çaysız olmaz arkadaşlar. Muavinimiz çayımızı da getirdi. Burada ne olmuş? Önemli bir şey varsa durup bakalım diyecektim de. Pek önemli bir şey yok. Son iki arabadır ventil sesi olmayan araçlardan ilerliyoruz. Böyle hızımızı sabitleyelim, gitsin bu kendi kendine. Ventil sesi olmayan araçlardan ilerliyoruz. Setralarda bildiğiniz üzere yok. Ama bundan sonra bir Temsa Safir çekebiliriz. Şöyle retardara doyarsınız. Ventile doyarsınız. Daha önceki videolarımda da var. Merak eden, izlemek isteyen arkadaşlar varsa daha önceki videolarımı izleyebilirler. Biz niye yolun dışından dışından gidiyoruz ya? Varan geçti. Otobüs camiası Antalya'ya doğru akıyor şu anda. Bu sahil şeridini seviyorum ben ya. Hoşuma gidiyor sahil şeridi nedense.
Sabitleyici 90'a kilitli. 91-92 dedim, hemen kendi kendine otomatik retarder'ı yapıştırıyor. Çok kendi başına da akıp gitmesin yani. Gelin birini sağdan sıkıştırın, birini soldan. Burası neymiş lan böyle? Bu yola bayağıdır gelmeyince şaşırdım. Asya Tur'un arabası gidiyor. Ne haber Asya Turcu dayı? Abi kim ne derse desin ya, yani işlemci, ekran kartını falan yükseltince oyun çağ atladı.
VRM Oil ne lan Antalya'da? Yemin ediyorum aşağı uçarız. Hop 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 hop. Lan. <laughs> Aşağıya gidiyorduk. Buralar tehlikeli abi. Ben birazcık daha var zannediyordum. O yüzden çıktım öyle dış kameraya. Hadi oğlum. Abi ortaya da çöp atmışlar ya. Burada çöpün ne işi var? Biz bu kadar dağın tepesine çıkıp tırmanıyoruz da. Bir de bu işin inişi var arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Bestvancı dayı geldi. Böyle kafana göre nereye gidiyorsun?
Ne oluyor lan? Gürültüye bak arabadaki. Garibim vitesi de yükseltemedi. Abi ne yaparsan yap yemiyor arabaya. O ne ya? Bunun altın vuruyor. Yo, altı nasıl vuracak? Araba esnemiyor ki. Esnemiş olsa mantıklı derim. Korktuğum şey başıma geldi. Bu arabayı benim geçmem lazım. Yoksa bizim başımıza bela olur arkadaşlar. Mahvolduk. Hem de trafik polisiyle. Çok iyi geçtim. Çok iyi geçtim. Resmen tampon yaladı yani. Bunlar böyle uyuşuk uyuşuk inerse ben nasıl koyuvereyim şimdi bu arabayı?
Öndeki arabanın plakası 35 mi lan? Ha. Ana hemşerim. Bizimki de 35. Abi iyi hoş güzel de şimdi ben nasıl geçeyim ya? Vallahi yaptım bir çılgınlık gene. Araba gelirse buraya gireceğim. Kendime yer ayarlıyorum. O kadar yemez. O kadar yemez yani. Pamukkale yürü artık. Allah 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 Allah. Ben bunları tokatlarım abi burada. Resmen ölüm yolu orası ya. Düzce Güven'in arabası geçti lan. Düzce Güven geliyor mu Mersin'e falan? Bir otobüs sektöründeyken gelmiyordu. Bu arkadaş kim? Ali Osman Ulusoy.
Bunun motor sesi de kıyak. Bak abi ki karşından kimse gelmesin. Ben sollayayım geçeyim ya. Hızımı da almışım. Gelme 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 gelme. Gelme. Çok iyisin be. Çok iyisin. Hepimize geçmiş olsun. İnşallah sollayabiliriz yani bir yerde. Yoksa durum vahim. Bu arabada böyle bayılır durur. Bu tepeden sonra belki. Ama şu anda zor. 70 hız sınırı koymuş. Ne 70'i ya? Biri gitmiş aşağıya zaten. Yoldaki ize baksanıza.
Abi ben bununla uğraşıp duramayacağım ya. Ya hak. Gelme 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 gelme. Of. Arkası değdi arkadaşlar ama kusura bakmayın yani bunu yapmalıydım. Sen ne abi değiştir şu vitesi. Ne kafa ağrıttım bir vites atmayarak ya. Bir de kıstım yani ben bunun sesini o kadar. Koy ver abi bizi aşağıya doğru. Koy ver koy ver koy ver. Retarder'ı iktiremedim ya. 500 yani bunun dingilsine göre bunun freni daha bir tuhaf. Öteki zor duruyordu, bu durmuyor. Pardon. Öteki kolay duruyordu. Bu çok ani duruşlar yapıyor yani. Ona göre ayarlıydı freni. Aynı şey dedim ama değil abi. Bu ne biçim otobüs lan? <laughs> İyi alıştık. Evet arkadaşlar, Mersin'e geldik.
Bu sağımız Mersin Limanı herhalde, bilmiyorum. Böyle şehir içine iniyoruz burada. Bu öndeki dayın da turist getirmiş herhalde. Gördünüz mü? Çok ani duruşlar yapıyor araba. Siz ne duruyorsunuz acaba? Allah'ım ya Rabbim ya. Sarıyı görünce fren basarlar. Yolun içinde 2 saat gitmezler. Ey SCS. Düzelt artık şunu. Sıfır tırlar gidiyor ha. Volvo'nun. Bu arabalar ne? Ford mu? Ne bunlar? Bak şimdi bak. Karşısıyla aynı anda geçecek ya. Biz şu tırcı dayıyla şurada bir kafa kafaya girelim, tamam olsun. Tırcı dayı sen iyisin hoşsun da benim şöyle bir sorunum var. Benim sağa dönmem <laughs> lazım. Heh, sen kal orada. Süpersin. Evet işte böyle. Yo, ben sağa dönmeyecekmişim ya. Karşı otogar zaten. Jeton biraz geç düştü arkadaşlar. Bunu bekleyemeyeceğim. Bir de bunun girişi de buradan değil, ileriden. Oradan girip buradan çıkıyoruz herhalde. Benim retarder kolu arıza mı yapacak, ne olacak ben anlayamadım. En son şehirde bir sıkıntı yaratacak galiba. Hop, kaldırımda ne işin var?
Biz burada nereye giriyorduk ya? Köksallara mı giriyorduk? Galiba öyle bir şeydi. Ha, indirme peronu bunların burada. Bir dakika. Abi gelmeye gelmeye unutmuşuz ya. Zaten bir de fırça yiyeceğiz burada ya. Böyle bir şey var mı? Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.